Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Granny videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Granny'nin arkadaşlar arabayla kaçma halini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz derken kapana basalım abi. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğeni siz like atmayı, kanalda severseniz de sevdiyse abone olmayı unutmayın. Bu sefer normal zorlukta oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani gıcırtılar falan oluyor normal zorlukta olunca ve Granny biraz daha hızlı arkadaşlar. Ve işte sersemlediğinde 2 dakika değil 1 dakika bayılıyor. Yani aslında bayağı bir etken var yine. Dün de Granny Chapter 2'yu oynamıştık arkadaşlar. Onun videosunu izlemesi izleyebilirsiniz. Onun da devamını edeceğim. Granny ikincisini yani Granny Chapter 2'nun daha kolay olduğunu söylemişsiniz birinci oyuna göre de. Ben birinci oyuna alıştığım için yani bilmiyorum yani. Birinci oyun ama uzun sürüyor yine de. Bayağı uzun sürüyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bundan önce de işte Plants vs Zombies 2'nin videosuyla ortada 3 videosunu attım. Şimdi bakalım bakalım, hiçbir şey yok. Geliyor bu da bu arada. Evet, çark bulduk arkadaşlar. Çarkı bulduk. Arkadaşlar şimdi bakalım ya, amacım arabayla kaçmak dediğim gibi. Oh yeah, Special Key'i de bulduk. Burada bir şey bulamadık. Şimdi Granny'nin arabasını çalmaya çalışacağız. Daha doğrusu o bizim arabamız, bilmiyorum. Car key güzel. Gelsin bu buraya. Daha doğrusu şöyle de yaparsam gelir zaten. Şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak bilmiyorum. Granny'nin arabasını çalabilecek miyiz? Şöyle bir ne çıkacak bakalım arabadan arkadaşlar. Şöyle. Hammer çıktı. Güzel, hammer iyidir, hammer iyidir, hammer iyidir bu arada. Geldi, gelecek. Arkadaşlar şimdi Granny ilk başta şöyle bayıltmak istedim, açık söyleyeyim. Gelsin bu. Tamamdır, güzel. Şurayı da açalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, çok güzel. Yine de ben kapıyı şey yapayım şunu da, neyse ne olur ne olmaz diye şuraları falan yine devireyim abi. Zaten burayı devirmemiz gerekiyor da. Çekil. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde üst kata gideceğim. Çekiş yapmak istediğim, yani çekiş yapmam gereken şeyleri yapacağım. Bakalım inşallah kaçabiliriz. Kaçamazsak hakkımıza hayırlısı olsun yani. Ne olacak bilmiyorum. Tamam. Güzel.
Şöyle yavaşça geçelim abi. Tamamdır. Ne var orada abi? Sevkeyi var, tamam. Bir de bir şey daha yapmam lazım arkadaşlar. Bir şey daha yapmam lazım. Onu da yaptıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor. Evet, bu da shotgun'ın bir parçası, açamadım abi. Vallahi kötü oldu, neyse. O kapağı mı bırakmış bu? Ulan Granny, ulan Granny. Az değilsin, ben sana söyleyeyim yani. Çek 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 çek. Ne çıktı abi? Engine part çıktı arkadaşlar. Engine part alalım. Gelmiyordur umarım. Ben oğlum tahta. Vay köpek. Neyse arkadaşlar ben. Abi gelmiş bile ya. Gelmiş bile. Dur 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 dur. Arkadaşlar ya. Abi. Orada gördünüz mü? Tahta kapamış, kapıyı açamadım köpek tahtadan dolayı ya. Vallahi oğlum bu oyun niye beni sinirlendiriyor her seferinde ya. Gitmiş midir sizce? Ha gidiyor gidiyor gidiyor. Bunun açılma sesine gelmezsin Granny bence. Allah! Oo, bir korktum. <laughs> Allah'ım çıldıracağım şimdi. Ay korktum ama bak. Ama çekiş işim bitti yani Granny'cim yani. Öyle artistik yapmayacağım bana yani. Şimdi arkadaşlar iki tane shotgun parçasını bulduk. Bir tanesi o çekmecenin orada, bir tanesi de herhalde arabanın oradaydı değil mi? Ya abi ya. Niye bu kadar sinirlendim ben de bilmiyorum abi. Gereksiz niye sinirlen... Aynen kapat. Aa! Arkadaşlar heyecanla hiçbir şey yapamıyorum ya. Köpek Granny ya. Köpek, yeminim köpek ya. Abi açamadım. Gelmedi, olmadı. Ne yapayım yani ben? Ne yapabilirim yani? Ne yapabilirim? Kayıt devam ediyor değil mi? Kayıt devam etsin yoksa ki kötü olur yani. Şu an arabanın hiçbir parçasını bulamadık arkadaşlar. Engine part hariç. Engine part hariç abi. Arabanın anahtarını bulduk bir de gerçi de. Kötü başlamadık. Çok da aşırı da iyi başlamadık. Tamamdır. Ben bunu bayıltayım ya. Arkadaşlar hemen şunu. Aç şu kapıyı artık. Ama daha iyi atabilirsin şu anahtarı. Daha iyi atabilirsin şu anahtarı bu arada ya.
Abi kötü attın ama abi niye özürlü gibi atıyorsun ya? Gelecek ki. Gelecek ki gelecek abi, ben biliyorum ya. Abi kötü attı ya. Kötü attı ya. Aa sokarım ama böyle işe ya. Abiden bana şu kelimeyi dedirtme ya. Abi çarpılmış gibi atıyor ya. Ya sinirlendirmeyin abi. Abi vallahi böyle bak. Ya abi ama görüyorsunuz abi, o da bak. Merdivenlere doğru atıyorum, sağ taraf atıyor. Arkama atıyor lan, nasıl bir elin var senin? Başlayacağım şimdi senin eline. Ya abi Granny'e bayıltalım dedik. Şey yoluna gittik ya. Bu böyle bir şey yok ya. Koş. Ya köpek ya. Arkadaşlar bir tane daha bayıltma hakkım var. Daha doğrusu sürekli var da yani. Böyle yaptıktan sonra biz yapamayız abi bir şey. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Bildiğiniz olmuyor. Abi yok ya. Anahtarı öyle atıyor ki abi uyuz ediyor beni ya. Arkadaşlar yok ya, biz arabayla yine kaçamayacağız gibi geliyor. Bir günü beleşe verdik. Hatta ikinci gün de beleşe. Abi çok kötü oluyor ya. Ya en sona pratik modu alacağım, tamam mı? Pratik ne diyorum? Ay konuşamıyorum, özürlü oldum iyice. Ay tövbe tövbe. Abi en sona pratik modu aldıracaklar. Pratik modda bitireceğim. Yani bu niye böyle yapıyor oyun? Neden yani? Neden abi? Bak, ayağının kokusu buraya kadar geliyor Granny'e. Git ya. Buna gelir mi ki? Bu ses çıkarmadı gerçi ya. Gelmez. Aa, gelmez. Buna gelmedi, gelmedi. Olmuyor, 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 olmuyor. Olmuyor, olmuyor abi, olmuyor. Ama bir şekilde yaptım abi. Ben bir şekilde yaptım yani. Ya kapanına şimdi sok. Ya beni terbiyeme bozduruyorsunuz ya. Terbiyemi bozduruyorsunuz ya. Oluyor mu şimdi? Yani yaptığınız oluyor mu ya? Oluyor mu yani şimdi? Neyse arkadaşlar tamam, daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Ay shotgun bulmam lazım. Şunu atmam lazım. Onu evet bir şey yapmam lazım dediğim gibi. Oh yeah, weapon key.
Ama shotgun'ın da tüm parçalarını buldum da shotgun'la da bir şey yapabiliriz yani. Shotgun'la da o aptalın kafasına atabilirim o oku. Artık alıştım ya, şu oku hemen hızlı alabiliyorum. Önceden 2 saat alamıyordum oku falan. Şu an gelemezsin ki, şu an gelemezsin ki, şu an gelemezsin ki, şu an gelemezsin ki. Okey, bir gitti. Bir gitti arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar şuradan ne çıkacak onu merak ediyorum bir de. Ne kadar çok şey düşürdük bir de daha demin ya. Kuş yemi güzel. Arkadaşlar şimdi oyunu da videoyu daha kesmeye gerek yok. Şimdi onu açacağım. O karpuzlu. Şimdi bana padlock key lazım. İngiliz anahtarı bak. Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz? Benzini bulduk değil mi? Bana İngiliz anahtarı lazım. Bir daha bir küçük bir şey var. Bir parça var. O da Playhouse Key'den çıkıyor. Playhouse Key değil. Playhouse'dan çıkıyor abi. Çok da güzel vurdum Allah. Gelsin bu. Abi yan keskiyi de bulduk. Yan keski benim işime yarar. Yarar. Save key'i alacağım çünkü üst kattan. Abi geçen bölümki hatayı yapmayacağım abi. Bu sefer geçen bölümki hatayı yapmak yok abi. Çekici orada bırakmadık bu arada. Çekici artık benim işime yaramaz. Hoppa! Ne oldu lan? He, ne oldu oğlum? Şimdi bunu atalım abi. Akü. Akü, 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 akü de lazımdı doğru. Akü de lazımdı. Aküyü de bulduk tamam. Pardon arkadaşlar, akü de lazımdı. Akü de lazımdı ya. Arkadaşlar aküyü de bulduk. Şimdi benim sadece İngiliz anahtarına ve küçük bir parça var. O küçük parçaya ihtiyacım var. Daha doğrusu İngiliz anahtarını da bulduk abi. Benim şu an tek sadece o küçük parçaya ihtiyacım var değil mi ya? Aa. Bunu benzine dolduralım abi. Tamam. Kuş yemini alacağım abi gidip. Shotgun yapar mıyım hiç emin değilim. Aa, padlock key de lazım. Padlock key. Bakın bu da burada. Neyse almayacağım ya. Of, boş ver boş ver. Arkadaşlar şu an kesmeye gerek duymadım ama. Umarım kesmeye gerek kalmaz.
Hiç ses yapmamam lazım. Hiç ses yapmamam lazım şu anda. Alt katta. Bu su sesini duymuyor diye biliyorum arkadaşlar. Yani su sesini eğer duyuyorsa, yani suya atlama sesini duyuyorsa işte o zaman biraz sıkıntıya düşebiliriz. Maalesef. Ama o zaman daha ayılmadı bence, değil mi? Bence ayılmamış olması lazım. Hop, bum güm. Ve yan keski aldım. Bu arada arkadaşlar kuşu vurabiliyormuşuz. Ya oğlum o var ya, oraya kilitlendi ha. Oraya gidemiyorum arkadaşlar. Kuşu vurabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben video dışında denedim. Kuşu vurunca tüyler çıkıyor. Gel buraya. Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Granny, Granny, Granny ne oldu? Bana ondan bahset, ne oldu? Benim hızlı davranmam lazım yalnız şu an ya. Koş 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 koş. Kapat. Güzel. Special Key lazım bir de, değil mi? Yürü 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 yürü. Doğru şeyi kapattıydık. Arkadaşlar şu anda gayet iyi gidiyoruz. Granny geldi, Granny geldi. Oğlum ne ara geldin Granny? Hile misin sen yoksa? Ben ondan bir şüphelendim. Ne ara geldi o ya? Ne çıkacak abi? Güzel, bu da iş yapacak. Bu da iş yapacak. Dur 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 dur. Çark çıkabilir bundan arkadaşlar. Playhouse Key çıkamaz. Değil mi? Şundan bir şey var. Aa, remote kontrol. Remote kontrolü hiç açmadım değil mi? Spreyle sıkalım Granny ağzına ağzına arkadaşlar. Onu yapacağım, merak etmeyin. Onu yapacağım. Muhtemelen arkadaşlar şu an kuyudan çark çıkabilir. Tamam mı? Çarkın dışında ne çıkabiliyor abi? Onu bilmiyorum işte. Yani çekiç çıkabiliyor abi biliyorum da. Hani çıkacaklar çıktı şu anda. Açık söyleyeyim. Hazine. Aa! Geldi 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 geldi. Oy. Granny köpeği. Seni gel buraya, gel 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 gel. Al sana bak, engel yaptım, al. Gel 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 gel. Tamam arkadaşlar, buna fake attık, fake attık, fake attık. Gelme gelme. Oh yeah. Tamam, çok güzel, çok. Padlock key çıkması lazım. Padlock key. Lan ne ara geldi? Yürü git bu arada, yürü git bu arada, yürü git bu arada, yürü git bu arada abi. Oğlum ne ara geliyor bu? Bir dakika, bu fake yemedi abi.
Allah Allah. Abi. Bir dakika, sen neyin kafasını yaşıyorsun Granny? Gelecek mi tekrar sen buraya? Arkadaşlar. Granny hile ya. Ya. Kafana tüküreyim. <laughs> Geliyor. Geldi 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 geldi. Kaç kaç kaç. Onu almam lazım. Ya abi bu nedir arkadaşlar? Bu nedir ya? Bu. Biz Granny'e çok fake atmamız lazım abi. Kaç tornavidayı lazım. Aa, bir sürü işimiz var. Abi oradan da illa gıcırtı mı çıkıyor ya? Aa, geldi geldi geldi. Aa, kaç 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 kaç. Allah'ım ne koşuşturmalı bir şey oldu ya. Bu nedir ya? Bu nedir arkadaşlar? Koş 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 koş. Öyle işte lokmayı yersin. Öyle lokmayı yersin işte. Tamam, garajı açalım arkadaşlar. Oba. Gel. Bunu daha yapacağız arkadaşlar. Geri ben buna fake atabilirim değil mi? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu US'yi de göstereyim. Nasıl göstereceğim? Şu an düşünüyorum abi. Şöyle bir şey yapacağız abi. Dur, US'yi göstermenin yolunu buldum. Arkadaşlar bayağı şey ya var yapmamız lazım. Ya şu US'yi de göstereyim, oradan sprey çıkıyor. Bak hep aynı çarpılmış gibi atıyor. Ben anlamadım bu oyunu. O gitsin arkadaşlar o tarafa doğru. Normal zorlukta bitireceğiz arkadaşlar. Allah'ım.
Köpek köpek köpek. <gasps> Geliyor. Geliyor, kaç. Kod lazım değil. Arkadaşlar gelsin Granny. Arkamdan gelemezsin. Şuradan gelecek. Ha, geliyor bak. Geliyor geliyor geliyor, hop. Gözüne sprey sıktımın çocuğu. Lan al şunu. Aa! Ay. Lan oğlum bu niye bu kadar zor lan bu oyun? Allah Allah, bu nedir ya? Oğlum şey alamıyorum. Kaç. Oğlum Granny hala benim peşimi bırakmıyor ya. Gel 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 gel. Bu arada ben niye böyle sersemlemiş gibi koşuyorum abi? Arkadaşlar şimdi şurayla şuranın kilidini açacağız. Bir dakika arkadaşlar, ben neyse ya şuranın kilidini açayım, sonra keseceğim abi. Oh, benim o küçük parçayı bulmam lazım. Küçük parçayı bulduğum anda gazlıyorum arkadaşlar buradan. Buradan direkt Lops'ya gidiyoruz abi. İşte sprey böyle arkadaşlar. Tam böyle bir Playhouse Key. Bir tane daha şark bulursam arkadaşlar oyun bende. Neyse arkadaşlar biraz uzun sürecek bu oyun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Playhouse'u da hallettim ama oradan da Master Key çıktı arkadaşlar. Şu an eti Special Key ile eti buldum arkadaşlar. Yani tek umudum bu. Başka bakmadım yani, şöyle düşünüyorum kalmadı arkadaşlar. Yani her yere baktım. Umarım örümceğin şu dolaptan çıkması lazım. O küçük parça çıkarsa direkt kaçabiliyoruz. Bir günümüz daha var bu arada, ben video dışında bir kere daha öldüm. Şimdi örümceğin etini verdik arkadaşlar ve vallahi da burada Spark Plug. Bu gerekli olan parça işte arkadaşlar. Bu dediğim parça. Bu ne abi, bu vidalı bir parça, tam bilmiyorum ismini. Granny, tamam. Şimdi arkadaşlar ben gerekli her şeyi yaptım. Gelsin bu köpek. Ay geliyor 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 geliyor. Ah, arkadaşlar arabanın yani vidayı da sıktım. Ay. Zor zor arkadaşlar, zor zor. Zor. Zor yani, gerçekten çok zor ya. Hani dedim bir an herhalde yapamayacağız yani, biz bu Granny'den kaçamayacağız herhalde, bilemedim yani. Ama şu an kaçıyoruz arkadaşlar abi. Dur, her şey tam değil mi? Bak bunu şuraya bağlayacaksınız arkadaşlar. Tam şuna bağlayacaksınız. Ondan sonra bunu kapatacaksınız. Benzini de doldurduk zaten arkadaşlar. Benzini doldurduktan sonra Car Key'i alacaksınız. Bineceksiniz ve start diyeceksiniz aynen. Bak şimdi geri geliyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz arabayla. İleri hop bir tane vuruyoruz. Aa, kaput gitti zaten. Kaput gitti abi. Sonra bir tane daha vuruyoruz. Hop bam diye bir tane. Bu da garajı duvar çekmiş Allah'ım manyağı. Ve sonra arkadaşlar bir kere daha ileri vitesle. Hadi bakın Granny ne aldı? İşte kaçtım senin evinden.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayla da kaçtık arkadaşlar ve the end. Abi vallahi bak, normal kapını kaçışından iki kat daha zorlu geçti bana. Ben çok aşırı zorlanmadım ama yine de zorlandım. Yani o anda beni ikinci günde öldürdü. İkinci defa öldürdün. Üçüncü defa öldürdün değil mi? Yok, ikinci defa öldürdü, kafayı yedim abi. Durduk yere çünkü öldük. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu burada yavaştan sonlandıralım. Bugün arkadaşlar Granny'nin arabasıyla da kaçtık arkadaşlar. Tüm sonları da yapmış olduk. Zaten bir kapıdan kaçış var, bir de arabayla kaçış var. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu kapağını da bastım. Kapağın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Granny'nin ekstrem zorlukları falan da gelecek arkadaşlar. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İşte ve kuşunu falan vurdum. Hem görümcenin hem de kuşunu vurduğum videolar falan da gelecek. Yani bir şeyler daha denemek istiyorum. Böyle 2-3 video daha var aklımda. Bir de ekstrem zorluk, üst zorlukları falan oynamaya çalışacağız bir de. Bir de normal zorlukta kaçtık. Güzel oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.